Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Metaverse ve hukuki sorunlar hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle şöyle bir yol haritamız olacak. Metaverse terimi üzerinde duracağız. Daha sonra Web 3.0 ve Metaverse'ü karşılaştıracağız. Metaverse'ün kullanılacağı alanlara değineceğiz ve son olarak da Metaverse ile ilgili hukuki sorunların doğabileceği alanlara bakacağız. Metaverse kelimesi iki kelimenin birleşiminden oluşuyor. Meta, öte, ötesinde anlamında, universe ise evren anlamında. Kelime olarak tercüme edecek olursak Metaverse evren ötesi anlamına geliyor. Terim anlamıyla ise Metaverse, sanal gerçeklik ve artırılmış gerçeklik başlıklarının kullanımıyla kolaylaştırılan tek ve evrensel bir sanal dünya olarak internetin varsayımsal bir tezahürüdür denebilir. Burada sanal gerçeklik, artırılmış gerçeklik, karma gerçeklik ve genişletilmiş gerçeklik terimlerinin ne olduğuna değinmemiz isabetli olabilir. Sanal gerçeklikte kullanıcı tamamen bilgisayar tarafından oluşturulmuş görseller ve bilgisayar tarafından oluşturulmuş sesler içerisindedir. Simüle edilmiş bir ortamdadır. Artırılmış gerçeklikte kullanıcı gerçek dünyayı, fiziksel dünyayı görmektedir. Bunun üzerine bilgisayar tarafından oluşturulmuş sesler ve görüntüler eklenmiştir. Karma gerçeklik hem sanal gerçeklikle hem de artırılmış gerçeklikle ilişkilidir. Her ikisiyle de kesişir. Genişletilmiş gerçeklik ise bir şemsiye terimdir. İçerisine hem sanal gerçeklik hem artırılmış gerçeklik hem de karma gerçeklik girer. Bunu bir Venn şemasıyla görmek istersek genişletilmiş gerçekliğin alt kümeleri olarak artırılmış gerçeklik, karma gerçeklik ve sanal gerçekliği görmekteyiz. Metaverse aynı anda karşılıklı mevcudiyet duygusunu paylaşan büyük kullanıcı gruplarının birinci elden tecrübe edebileceği kalıcı ve sürükleyici, simüle edilmiş bir dünyadır. Buradaki sürükleyici, bunun İngilizcesi immersive dediğimiz kullanıcıyı çevreleyen içeriktir. Başka bir deyişle kullanıcının 360 derece baktığı her açıdan sanal içeriği görebilmesi anlamındadır. Metaverse tamamen sanal bir ortam olabilir. Sanal Metaverse o zaman veya gerçek dünya üzerine yerleştirilmiş sanal içerik katmanları şeklinde olabilir. O zaman da artırılmış gerçeklik olarak ifade, düzeltiyorum, artırılmış Metaverse olarak ifade edilebilir. Sanal Metaverse'de kullanıcı grafik avatarları ile temsil edildiği tamamen simüle edilmiş bir dünyadadır. Artırılmış Metaverse'de ise kullanıcılar gerçek dünya ile birlikte sanal dünya ile de çevrilidir. Aslında özetle Metaverse kullanıcının internet ile etkileşimine ilişkindir. İnternetin Arttırılmış gerçeklik ve sanal gerçeklik teknolojisiyle kişilerin internetle etkileşimine ilişkindir Metaverse. Burada özellikle Web 3.0'la sıklıkla karıştırılabiliyor veya bazen aynı anlamda kullanılabiliyor. Ancak Metaverse ve Web 3.0 birbirinden farklıdır. Web 3.0 web'in geleceği, 3. nesil web ya da semantik web diyebiliriz. Metaverse ise insanların, dediğimiz gibi kullanıcıların internetle etkileşimi, yeni tip etkileşimi. Şimdi Web 3.0 halihazırda artık başlamıştır bazı yerlerde. İnternet üzerinden kullanılabilmektedir. Ancak Metaverse henüz gelişme aşamasındadır. Web 3.0'da amaç blok zincir kontrollü, eşitler arası ağ imkanı sağlanmasıdır. Metaverse'de ise amaç artırılmış gerçeklik, sanal gerçeklik ve genişletilmiş gerçeklik dünyası oluşturulmasıdır. Web 3.0'da merkeziyetsiz bir ağ uygulamasına çalışılmaktadır. Metaverse'de ise sanal oyunlar, Metaverse ortamında ameliyatlar, üç boyutlu eğitimler, sosyal etkinliklerin uygulanmasına çalışılmaktadır. Metaverse Web 3.0'ı altyapı olarak kullanacaktır. Web 3.0'ın temel teknik unsurları blok zincir ağı, yapay zeka, artırılmış gerçeklik ve sanal gerçekliktir. Metaverse'ün temel teknik unsurları ise bağlantı teknolojisi, insan arayüzü ve merkeziyetsizliktir. Blok zinciri burada Metaverse'de desteklemektedir, onu da ifade etmek isterim. Web 3.0'da yararlanılacak teknolojiler blok zinciri tabanlı teknolojiler, yapay zeka ve makine öğrenmesi yaklaşımıdır. Metaverse'de ise yararlanılacak teknolojiler Wi-Fi, uzamsal hesaplama, efendim yaratıcı ekonomi piyasası, bunlara NFT oluşturma şeklinde ifade edebiliriz. Metaverse'ün kullanılacağı alanlar oyun, çalışma alanı, etkinlik, sağlık ve tıp, sanal arsalar ve dijital varlıklar, ticari faaliyetler için Metaverse kullanılabilir. En çok elektronik oyunlar, daha doğrusu video oyunları için gündeme geliyor ama aslında sadece oyundan ibaret değil. Metaverse tüm bu etkinlikler için ve diğer alanlar için kullanılabilir. Metaverse ile ilgili hukuki sorunların doğabileceği alanlara bakalım. Burada ilk olarak veri gizliliği ve güvenliğine değinmek istiyorum. Veri gizliliği ve güvenliği şöyle ki, Metaverse'de platform sahipleri kullanıcıların pek çok verilerini toplayacaktır. Üstelik bunlar gerçek zamanlı veriler olacak çoğu. Dolayısıyla bu verilerin güvenliğinin sağlanması platform sağlayıcıların en çok karşılaşacağı sorunlardan bir tanesidir. Kullanıcıların Yaşamlarının pek çok boyutuna ilişkin gerçek zamanlı veri toplanmaktadır ve interaktiflik, platformlar arası etkileşim söz konusu olduğu için Metaverse'te kullanıcı verilerini bir uygulamadan diğerine aktarması durumunda, bu verilerin transfer edilmesi durumunda bu verilerin güvenliğinin sağlanması, korunması önemlidir. Dolayısıyla platformlar arasında veri transferi sözleşmeleri önem kazanacak. Özellikle bunlarda da verilerin güvenliğinin sağlanmasına ilişkin sözleşme hükümleri, yetkili mahkemenin uyuşmazlık çıkması durumunda hangisi olacağına ilişkin, tespitine ilişkin hükümler öne çıkacaktır. Kişisel verilerin korunması yine Metaverse'de önem arz eden bir alan olacak. Hukuki sorunların doğabileceği bir alan olacaktır. Metaverse ortamında kullanıcının gördüğü, dokunduğu, söylediği her şey gerçek zamanlı olarak platform sağlayıcısı tarafından gözetlenebilir. Bu veriler platform sağlayıcısı tarafından saklanabilir. Dolayısıyla yapılacak düzenlemelerde platform sağlayıcılarının bu verileri belli bir zaman periyodu ile saklanmasına ilişkin düzenlemeler şeklinde olması isabetli olur. Böylelikle hani platform sağlayıcıların bir derecede olsa kullanıcıların profillerini çıkarmaları önlenebilecektir. Yapılacak düzenlemelerde platform sağlayıcıların kullanıcıları nelerinin, yani hangi bilgilerinin, verilerinin gözetlendiği ve bunlara ilişkin verilerin ne kadar süre saklandığı konusunda bilgilendirilmesine ilişkin hususlarında yer alması gerekmektedir. Bir diğer husus reklam içeriğine maruz kalmadır. Kullanıcıların Metaverse ortamında nereye tıkladıkları, nereye gittikleri, ne yaptıkları, neye baktıkları, nerede oyalandıkları takip edilebilir. Gerçek zamanlı olarak yürüyüşleri, ne zaman bir ürün veya hizmet almak için yavaşladıkları veya bazı yerleri hızlı geçmek için hani acele ettikleri izlenebilir. Herhangi bir sanal ya da gerçek nesneyi kullanıcı ele aldığında bunu ne kadar süre incelediği takip edilebilir. Kullanıcıların yüz ifadeleri, ses değişimleri, görsel işaretler izlenebilir. Bu veriler kişinin gerçek zamanlı duygusal durumunun analizinde kullanılabilir. Platform sağlayıcılar bu anlamda kullanıcıların profillerini çıkarabilirler. Reklam şirketleri ve diğer üçüncü şirketler bu verileri tüketicilerin ihtiyaçlarını manipüle etmede kullanabilir. Hukuki sorun doğuracak alan anlamında. Gerçek zamanlı olarak toplanan yüz ifadeleri, ses tonu, duruş, nabız hızı, göz bebeği büyüklüğü, akıllı saat varsa kullanıcıda bunlardan toplanan galvanik cilt tepkisini izleyen reklam algoritmaları kullanılabilir. Duygusal ve psikolojik tepkilere ilişkin bilgiler reklam mesajlarının ayarlanmasında tüketicileri etkilemek için bunlar kullanılabilir. Duyguya duyarlı reklamların kapsamının sınırlanmasına ilişkin düzenlemelere ileride ihtiyaç olacaktır bu anlamda.
Ayrıca kullanıcıların hangi amaçla verilerinin toplandığı hususunda bilgilendirilmesi gerekir. Kullanıcı Metaverse ortamında reklam gibi gözükmeyen tamamen rastlantısal deneyimler yaşayabilir ama aslında bunlar reklam olabilir. Hatta bu vesileyle bu şekilde politik mesaj verilmesi veya dezenformasyon söz konusu olabilir. Metaverse ortamında eğer böyle ürün yerleştirilecekse kullanıcılara bunlarla ilgili bilgi verilmesi gerekir. Dolayısıyla bunlara ilişkin düzenlemelere ihtiyaç olacaktır. Bunun için bir görsel işaret oluşturulabilir Metaverse ortamında veya reklamı veren, bunun görülmesi için ücret ödeyen reklam verenin kim olduğu konusunda da yine kullanıcı bilgilendirilebilir. Kullanıcılar karşılaştıkları avatarların gerçek bir kişiye ait avatar mı yoksa belli bir amaç için hazırlanmış sanal temsilciler mi olduğunu da bilemeyebilirler. Dolayısıyla avatar aslında platform sahibi tarafından belli bir reklamı göstermek için bu amaçla hazırlanmış, kullanıcının gerçek zamanlı yüz ifadesini, ses tonunu analiz eden, yapay zeka niteliğinde bir yazılımın kullanıldığı bir avatar da olabilir. Dolayısıyla kullanıcının görsel ve sesli işaretlerle yapay bir avatar ile etkileşimde bulunduğuna ilişkin düzenlemelerin yapılmasına ihtiyaç olacaktır. Eğer burada reklam amacı var ise ve gerçek zamanlı duygusal analiz yapılıyorsa avatar tarafından yine bunlar hakkında kullanıcı bilgilendirilmelidir. Çevrim içi ortamda kullanıcılar Metaverse ortamında zararlı içerikle karşılaşabilirler. Bu anlamda sözlü bir tacizle karşılaşabilirler. Başka avatarlar tarafından cinsel tacize benzeyen davranışlara ya da saldırılara maruz kalabilirler. Avatarlar üzerinde modellenmiş pornografik içerik söz konusu olabilir. Hatta örnek vermek gerekirse Meta şirketinin artırılmış gerçeklik sosyal medya platformunda kadınların cinsel tacize uğradığının kayıtlara geçmiş olduğunu söyleyebiliriz. Burada teknik bir çözüm önerisi olarak güvenli Metaverse platformlarının oluşturulmasına çalışılması ve avatarların kullanıcılar isterlerse fiziksel olarak diğer avatarlardan uzakta kalma imkanının altyapısının sağlanmasının bir zorunluluk halinde düzenlenmesi veya bu durumun varsayılan ayar olarak kabul edilmesine ilişkin düzenlemelerin olması düşünülebilir. Rekabet hukuku bakımından da sorunlar olabilir. Burada platformlar arasında birlikte çalışılabilirlik Metaverse'de temel unsur olduğundan standartların oluşturulması gerekecektir. Standart oluşturma sürecinde bir engel yok rekabet hukuku bakımından ama burada rekabet hukuku ile ilgili sorunların doğmasına engel neden olmayacak şekilde standartlar oluşturulmalıdır birlikte çalışan platformlar tarafından. Bu anlamda işbirliği halinde olmaları rekabet kurallarını ihlal edici şekilde nitelikte olmamalıdır. Büyük teknoloji şirketleri özellikle Metaverse alanına ilgi gösteriyor ve bu konuda faaliyetlerini artırıyorlar. Bu alanda birleşme ve devralmalara katılıyorlar. Birkaç örnek vermek gerekirse Ocak 2022 tarihinde Microsoft şirketi 25 milyar Amerikan dolarına Activision Blizzard şirketini devralmıştır. Yine Sony şirketi 3.2 milyon Amerikan dolarına Bungie şirketini devralmıştır. Meta şirketi eski adıyla Facebook bildiğiniz gibi 2014 yılında artırılmış gerçeklik alanında çalışan Oculus şirketiyle başladığı devralmaları istikrarlı bir şekilde arttırarak devam etmektedir ve artırılmış gerçeklik alanında faaliyet gösteren şirketleri özellikle devralmaktadır. Büyük şirketler gelecekte kendilerine rakip olabilecek yenilikler yapma yolundaki şirketleri devralma suretiyle aslında bunları Metaverse alanında kendileriyle rekabet etmelerini bir nevi önceden önlemeye çalışıyorlar. Ama bu durum tabii birleşme ve devralmaların bu durumu tabii rekabet hukuku ile ilgili endişeler yaratıyor. Örneğin Avrupa Birliği'nde birleşmeye ilişkin tüzüğün değiştirilmesi ihtiyacı hakkında tartışmalar bu anlamda başlamıştır. Fikri mülkiyet hukuku alanında da sorunlar çıkabilecektir. Burada avatarlar vasıtasıyla anonim olarak hareket eden kullanıcıların merkeziyetsiz ortaklaşa bir süreç içinde çalışma geliştirmesi durumunda bu çalışmada eser sahiplerinin tespit edilmesi zor olacaktır. Bu belirsizlik tabii ki adil kullanım hakkının nasıl değerlendirilmesi gerektiği hususunda mahkemelerin değerlendirmelerini de etkileyebilir. Metaverse'deki içeriğin merkeziyetsiz ağlar üzerine dağılması ve kopyalanması nedeniyle fikri mülkiyet hakkına tecavüz oluşturan içeriğin kaldırılması için bu içeriği sağlayanın kim olduğunun tespiti zor olacaktır. Ve yine uygulanacak hukukun tespiti ve yetkili mahkemenin tespitiyle ilgili sorunlar olabilecektir. Burada dijital varlıkların marka ihlali bakımından ürün olarak değerlendirilip değerlendirilemeyeceği sorunu da söz konusudur. Marka ihlalinde bulunan kişinin kimliğinin tespiti de yine bir sorundur. Ayrıca marka ihlalinden kimin sorumlu tutulacağına ilişkin sorunlar da yaşanabilecektir. Bir örnek vermek gerekirse Ocak 2022 tarihinde Hermes International şirketi Maison Rothschild'e bir dava açmıştır marka hakkının ihlali nedeniyle. Rothschild şirkete ait tescilli Birkin markasını taşıyan ürünlerin, çantaların dijital taklitlerini MetaBirkin ismiyle NFT olarak üretmiştir. Bu dijital ürünler, çantalar Metaverse ortamında veya internet ortamında diyelim, on binlerce Amerikan dolarına satılmıştır. Şimdi Rothschild savunmasında, davadaki savunmasında diyor ki burada adil kullanım söz konusudur. Ben sanatsal yorumumu kattım. Burada bir farklı bir ifadesini oluşturdum ürünün. Dolayısıyla daha doğrusu markanın başka bir şekilde ifadesini sattım. Sanatsal yorum ve yaratım hakkım bulunmaktadır. Çantaların gerçeğiyle bilgisi yoktur benim ürettiğim çantaların demiştir. Bu bakımdan dava devam ediyor ve tabii ki verilecek karar yol gösterici olması açısından önemlidir. Marka hakkının korunması bakımından Metaverse ortamında yapılabilecek öneriler şu şekildedir. Marka hakkı sahipleri veyahut da bir işareti marka olarak tescil edecek kişilere öneriler. Şöyle ki hareket, ses, üç boyutlu işaretleri marka olarak tescil etmeyi tercih etmek. Eğer sanal ürünlerde kullanılacaksa bu işaretler marka olarak ona uygun sınıflar seçmek. Sadece ülke içindeki tescil başvurusuyla yetinmeyip uluslararası tescil başvurusunda da bulunmak bu anlamda elverişli olabilir. Onları da ifade etmek isterim. Finansal teknolojilerle ilgili sorunlara baktığımızda şimdi sanal ürünler zaten halihazırda kripto paralarla veya diğer dijital varlıklar karşılığında satılıyor, satış gerçekleşiyor. Kullanıcılar satın aldıkları bir sanat eserinin özgünlüğünü yine kripto para biriminin değerinin doğrulanmasına benzer bir süreç kullanılarak NFT'ler aracılığıyla blok zincirini doğrulanabiliyor. Yine burada NFT'ler de kripto paralar gibi blok zincirini kullanıyor. Dijital varlıkların sahipliği eşya hukukundan ziyade burada platform sahibi ile kullanıcı arasındaki sözleşmeye dayanıyor. Dolayısıyla sözleşme hukukuna dayanıyor. Metaverse platformları sözleşmesel olarak bazı dijital varlıkların kontrolünü kullanıcıya vermekte. Burada doğabilecek hukuki sorunlar daha çok dijital varlıkların üzerinde sahipliğin doğrulanması ve tecavüze ilişkin sorunlar olarak ortaya çıkabilecektir. Sonuç olarak Metaverse ile ilgili pek çok hukuki sorun gündeme gelebilecek. Mevcut düzenlemeler, özellikle Avrupa Birliği hukukuna bakacak olursak dijital hizmetler yasası ve yapay zeka tüzük tasarısı, kişisel verilerin korunmasına ilişkin tüzük. Buralarda tabii ki Metaverse'ü de ilgilendiren uygulanabilecek hükümler var. Ancak bunlar sanal gerçekliğe ilişkin hükümler içermemektedir. Dolayısıyla yeni düzenlemelere veya mevcut düzenlemelerde Metaverse ile ilgili kısımlarda eklemelere ihtiyaç olacağını ifade etmek gerekir. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer bu tip içeriklerden faydalanıyorsanız bunları belirtirseniz veya beğenirseniz biz de içerik üretmeye devam ederiz. Hoşça kalın.